Web bir sıfır o dönemdi. Web iki sıfır aslında tüm dünyayı bir şekilde değiştiren, işte şimdi önemli markaları söylemeyeyim ama hayat, hepimizin hayatının içinde olan, telefonu, telefonlarımıza yüklü olan sosyal medya markalarının hayatımıza girmesi ve bizleri kullanmaya başladığı dönem.
Evet.
Yani e, kullanmaya derken biz de buna çok alışıkmışız ya da çok bekliyormuşuz herhalde. Fotoğraflar çektik, yemeklerimizi, onları bunları vesaire derken istediğimiz yerleri ya da konumlarımızı işaretledik. Her türlü bilgimizi aktardık. Ne özelimiz kaldı ne bir şey. Bütün bu veriler anlamlaştırıldı bu markalar tarafından ve hayatımızın her yerine, alışverişe, siyasete, sosyale, oraya buraya her yere girdi.
Evet.
Ve dünyanın kesinlikle öyle.
Seçimlere bile müdahale etti.
Çok önemli. Amerikan seçimlerinde bile başrol oynadılar resmen. Yani dünyanın en gelişmiş, en zengin şirketleri sıralaması değişti birdenbire on yıl içinde. Ama burada anahtar bir şey var. Web birden Web iki sıfıra geçiş on sene sürdü. İnsanlar bir günde iki günde olduğunu zannediyor ama on sene sürdü.